Abi bir kere de sen Trundle oyna da dakika üçte bir kere de sen oyunu bitir. Hep millet mi yapacak diye çıldırdınız, dellendiniz ve beni gaza getirdiniz.
İtin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Bora gel. Götünü ısıracağım, Bora gel. <laughs> Kafanı bir koparan. Gel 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 gel. <laughs> Bora gel la, kavan koparıvıran be. Şurada bir de dans eden. Yenemeyin abi, yenemeyin Trundle. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Bugün hiç yapmadığım bir içeriği yapacağım sımcazlarım. Urf'ta Trundle oynuyorum.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Sakin olun, kızmayın. Şöyle bir açıklamam var. Abi ben ne zaman Lee Sin videosu çeksem size atsam dakika üçte Trundle'lar oyun bitiriyor. Artık herkes mesaj atmaya başladı. Abi bir kere de sen Trundle oyna da dakika üçte bir kere de sen oyunu bitir. Hep millet mi yapacak diye çıldırdınız, dellendiniz ve beni gaza getirdiniz. Bir kereye mahsus olmak üzere bugün fucking Trundle'la kulelerin içinden geçeceğiz. Urf'ta milleti çıldıracağız.
İtin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Aşırı derecede eğlenceli bir video sizi bekliyor. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok şey kaçırırsınız. Şimdiden iyi seyirler sımcazlar.
Kanka geç.
Base atıp gelen üç, bir üç olasıya kadar zorumuz var gibi. Ecer mecer mecer mecer. Gel gel gel, dön buna. Gel buraya eşek.
Ah bir John.
Ecarim de bir can amına koyayım. Hadi lan, ısırığı atamadım ısırığı. Hah. Kavan koparayın önüne gibi. Koca kavan koparayın.
Oo, level kat level level level. O zaman tamam. Dur. Slow atıp.
Kule e diye bana vurmasa kanka. Ben bir base atıp gelen item alam, gold'um var. Geldim geldim. Ecarim ecarim ecarim.
Tutuştur attım ben.
İndir indir indir. Kafasını kopar yani. Aptal Pyke'ı yakalayamar bizim çarlar. Senin ultiye ihtiyaç var.
Dur bir altıya kadar direnelim kanka biz. Senin ulti de çok güçleniyoruz ya. Uy.
Gel gel erkek sen, gel erkek sen. Kafanı bir koparan gel gel. Kaçı botuyor ki, kaçı botmasa bunlar ben kavalarını ısıracağım bunların, keler gibi boyunlarını çekeceğim de.
Güçlüyüz de işte. Sen lazımsın bana ya. Uy uy gördün lan.
Ayağı vurdum <laughs> çocuğu, topala kafasını kırdım kanka. B C geliyor aşağıdan da. Gel gel B C B C.
on saniye. dokuz saniye.
Ulti attım.
Ben gelemedim Kemal abi olsun daha da yana.
Hı, öldürdü bunu.
Oo.
Hecer mecer mi? Hecer mecer mısır.
Sanki e, ulti attım da. Ters oluyor. Adam bizi bozuyor ya.
Kayıtlayabilsem. Kilini dojladım da bir canına kaldı.
Hadi be bir canla. O değil de.
Biraz item alırsak olacak bizim işler. Şunu yakalayamaz kanka biz ya. Adam E atıp atıyor. Benim çar yakalayamaz.
Ya Pyke'a ben bir ulti atayım bari.
Senin ulti ona şart aynen. Hecarim de geliyor sana, ben de geliyorum. Hecarim'e.
Tamam. Vur.
Öldürdüm. Tamam o da gitti, o da gitti.
Tamam çok güzel.
Beni öldüremez.
O da git.
Buraya gel. Götünü ısıracağım, buraya gel. <laughs> Bir de kuleyi alalım.
Aa, ya.
Yenemeyin abi, yenemeyin Trundle.
Urfmayın. Buyursun sokun sikerim dedin mi?
Dura dura ulti atına. Heh. Gel buraya, gel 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 kayboldu gitti amına kodum gene. Amına kodum dur salınla bir solunla bir vuran.
Abicim beni bir bırak!
İki tane vursam götlerini çıkarma mıyın acaba? Acaba götlerini çıkarma acaba?
B C niye burayı bu ya?
Şu yaratıklığı öldürmeye gidiyorum ben kolileri kolay alan diye.
Lan.
Ben yarım operasyonla devamısım.
Tamam ben de geldim. Gelene direkt ulti belki.
Direkt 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 yar bu oradan. O da bana çevir burayı. Senin ulti ne baga girdi la? Ben kuleye vuruyorum amcaoğlu.
Yani durdurulamayan ulti durduruldu yani anladın mı?
<laughs> Harbiden durdurulamayan ulti durduruldu. Öldür öldür. Bu ancak kaçar amcaoğlu. Sen ya amına kulenin boş verenler. Gel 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 gel. Kuleye kuleye. Bunu ben öldürüyorum. <laughs> Yar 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 amcaoğlu yar yar hep hepsi öldü.
Yok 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 yok.
Yok iyi minyon yok amına kodum minyon olsa.
Bir base atalım hızla.
Beyz atalım da item alalım gelelim. Direkt direkt direkt.
Ay.
Heh. <laughs>
Oy sen ne ulti? Adamlar orada bizi görüyormuş yalnız.
Gel buraya gel gel gel. Gel gel kafanı bir koparan.
Direkt.
Üstüme düştü ya. Şimdi daha çok insan keseriz.
Oğlum sen üç itemsin lan amına koyayım sen.
Bak bir sürü itemim var benim.
Bir de bota.
Bir anda bota aynen. Millet topta minyonla uğraşırken biz bottan oyunu bitireceğiz.
Aynen bir anda bot.
Taktik bu. Taktiği verdim ben sana.
Bir bot aslında. Nico da aslında sana dönüşte var ya.
Üstünden geçtim birinin. Oraya gel la kavan kopar vuran bir öl uzaktan bakıp bot mu hiç sevmem ben keler gibi insanı.
Amına koyayım ult adam bana nasıl nasıl duruyor ya.
Yar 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 amcaoğlu yar yar yar.
Amına koyayım kulesi bana niye dalıyor?
<laughs> Yar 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 yar.
<laughs> Bitti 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 bu oyun bitti.
Orada bir
Şurada bir de dans eden. Topta farmlık nerede kaldı ya? Yar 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 ben yarmaya vuruyorum.
İki kule vurdu oğlum bana aynı anda. Yiyince.
Hadi oğlum hadi oğlum kes onu.
Uy.
Ah be, fear yemesem.
Ay.
Fear yemesem.
Kanki ne alayım ben bunlara? Son durak alan.
Benim itemlerden devam ya sen de.
Ha.
Bir de mide gideriz şimdi. Baron alırız istersen bir baron alalım oradan mide.
Baronu biz yok ederdik kanki seninle iki saniyede.
İki kişi yok ederiz biz baronu.
İki.
Geldim başla başla. Yar yar.
Oğlum can, canı, can, canım indiremem lan.
Baronun içinden geçeriz biz ikimiz. Yeni bir de orada yaratığı alacağız. Oo. Bununla gelip de kuleye bir çatladım.
Oğlum var ya ne güzel.
Hecarim geliyor, hecarim geliyor. Çabuk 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 çabuk. Heh.
Gelsin gelsin alamaz. Bizden kimse bir şey alamaz.
Devam devam.
Bak gel.
Yakala yakala. Kokla kokla.
Attakini keselim.
Nerede o?
Bak bakalım orada.
Aha bu orada. <laughs> Bize geliyorlar. Bize arkadan geliyorlar. Gel gel gel.
Gel gel.
Buralarda bir yerdeler. Isır ısır götünü. Gitme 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 buraya gel. Heh. Ben yaratığa bineceğim. Ben yaratığa biniyorum. Bitirmeye geçeceksin.
Dur dur dur. Öl.
Yaratığa binip bitirmeye geçeceksin.
Git git git.
Bin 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 bin. Bas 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 bas. Lan ki, kimseye vurmadı ya. Pala yaratık.
Ya. Kahve.
Ya niye öyle etti?
Ya anlamadım.
Lan millet de olsa vurar aman o yani oraya. Canı da fullledik o.
Oğlum.
Ecarım buraya gel.
Kanki beni bekle, beni bekle.
Yetişsem ben bunların içinden geçeceğim kanka da yetişemem adamlara.
Senin ghost çok iş yapmadı ya.
Pazara yolladım. <laughs> Adamları pazara yolladım. Ya C C'den bir çıksam, C C'den bir çıksam yorum erçer benim.
Oğlum dört kişi. Kemal ben bensiz olmazsın sen ya. <laughs> Hakikaten.
Senin C C lazım şu hecarime payka mayka. Bizim takım işler bu arada, biz iki kişi oyunu bitiriyoruz da.
Ee, Niko da bize katıldı görmüyor musun? Adam solda ittiriyor.
Öteki ikisi A F K mı bizim? Hiç görükmedi de ekranımda ondan sonra.
Ha, olabilir kanki yani. Sapa gel milleti kese kese gidelim.
Mid'de kuleyi de almak lazım. Drake'i de alırız, alırız aslında. Ne al orada durum, geliyorum ben de. Ha tek yedi adam.
Hmm, durum sıkışık.
Ben şu ejderi bir indiren.
Kemal. Kemal ejderi indirdiğin gibi şeye ka- kaçman lazım.
Hı, alamadılar.
Ha seni çıkardı.
Nereye gitti o?
Oradan.
Buraya gel. Kafanı bir ısırı bırakın buraya gel.
Aman.
Öteki nerede?
Gel orada orada.
Amına koyduğum buraya gel.
Orada orada.
Buraya gel. Seni sinavı dertli seni. Buraya gel. Kafanı bir koparan. Gel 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 gel. Hah.
Kemal işinden geçti
<laughs> Gel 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 gel. Hiç nereye gidiyorsun? Hiç buraya gel buraya gel buraya gel. Kaçma kaçma kaçma.
Geliyor amcaoğlu.
Kuleyi öyle alamaz mı biz?
Hangi sen normal vursan alırsın direkt.
Alamaz kanki ya.
Aa, execute etmese uçar beni. Heh, öldürdünüz öldürdünüz. Çok güzel. Bizim adam skill'leri de de refleks atmasa alacağınız da kanka. Ah nice. Çok bile on yedi dakika bunlara.
Vuruyoruz mu çocuğa?
Niye her acaba karşımızdaki adama F B veriyorlar kanka? Öldür onu öldür.
Gül vuruyor.
Yani her el F B veriyorlar moruk, karşımızdaki adama anlam veremiyor artık.
Şurada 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 şurada.
Öldür öldür.
Biz aynen böyle. Ne yapıyorsun?
Abi L B ne vurdu la öyle köpek gibi vuruyor. L B'ye yetişemem ben ya.
L B ve Q spamlarsam şey oluyor biliyorsun değil mi?
Q'ya basılı tutsan onunla gidersin sen.
Ben base burada kanka.
L B'si ya, L B olmasa şu adam biz hotaz edeceğiz de.
Sen devam et. Kanki level kat level kat. Bu ultim olsa var ya onun anasını götünden.
Q bile atmadan adam şu cana çekti beni.
Kaç. Çok korkak çok korkak.
Kaşmer'la endenlerin hepsi.
Böyle gel.
E atı büyük eleştiriyorum ben de bunları.
Tam pis.
Altı mı?
Gelen olursa değilin.
Gel X P al oradan.
Çok az kaldı.
Altı ol da keselim. İlk atladığını öldürüyoruz. Kaç X P var?
Şşş. Bu kadar. Pink diyemedim oğlum.
Darya atarsan öldürüyoruz direkt. Çok güzel.
Ha.
Nerede la görünür ol artık.
Arkada.
Aha, burayı bir açıvıran iki dakika.
Aç aç aç. Vur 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 vur. Kuleyle bizi bir tane.
Oo, kulenin içinden geçtim kulenin.
Kaç kaç kaç.
La, ula adama ne al öldüm ben, bir saat oldu ya adam beni böyle adam öleli.
Kuleye ölme. Öl. Hayat.
Yoğurtladı bırakımı den.
Niye benim adam bok gibi oynuyor? Bizim adamlar bok gibi oynar kanki.
Çünkü bok.
Bizim adamlar çöp. Bildiğin çöp yalnız. Uy.
Buraya gel. Öldürdüm bunu.
Kanki ben geliyorum ama.
Birini öldürdüm en azından. Ona da yetişilmez ebediye. Her çarlı intlemeyi nasıl başarıyor acaba bizim takım sence? Adamlar kuleyi bizden evvel aldık ya. Öl gari.
Hah.
Bir, bir, bir milyon bir şey verin ya orada.
<laughs> Benim bu ilde çıksan ne ya?
Çok çalan. Aynısı. Koşuyorsun. Şunu ben aldırdım zaten.
Hı, öldürdük. <laughs> Yaratıkları alamadık değil mi?
Dört tane alabildik kanki. Dördünü alabildik. Biri, biri kaldı.
Oradan bir yarış operasyonu düzenleyen babiş.
Üçünü ben aldıydım zaten. Biliyorsun. Ben de gelirsem orayı yok ederim.
<laughs> Isır ısır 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 ısır. Ha.
Isırama da bu hortum seçiyorsun. Gel gel.
Gidemeyecek gidemeyecek. Kule bana vurmasa.
Hı.
Gelemezsin. <laughs> Çalalım gider ayak. Base atalım. üç bin dört yüz gold var bende.
Yok orada. bin dört yüz beş yüz lira.
Bir bota inelim oradan da bir de botun içinden geçelim.
Nereye gidiyorsak beraber mi?
Hmm.
Can çalmanın içinden geçiyorum. İlk gördüm ulti atacaksın.
İndir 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 indir. İndir indir indir. Gördüğün indir, gördüğün indir, gördüğün indir, gördüğün indir.
Ee, öyle alan o- on dokuz saniye. Midden kule açtılar.
İndir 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 indir. Yar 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 adamlarla uğraşmış. Yar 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 yar. Gelen indir, gelen indir.
Hayır.
Bu gelen indir, gelen indir.
Ha şu.
Bunda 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 bunda. Ha ha ha. Devam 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 devam. Yar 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 yar. Yar yar yar. <laughs> İndir kule kule koma.
Ha, hangi milyonları ben vuran, milyonları ben vuran.
Vur vur ben şeye vuruyorum. İndir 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 bitir bitir bitir. Minyon yok mu onlarda? Minyon olursa bitir iyice yere. Yar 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 yar.
Ultim geliyor kanki. Gelen ilk adam öldü.
Hadi la minyon ne kadar yavaş yürüyor la, sinavı sinavına bak tipine soktum. Yar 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 yar. İndir kule kule koma orada hepsini hepsini kule vur sadece kule kule kule.
Kanki adam geldi.
Kule kule kule. Kule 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 kule. <laughs> Dakika onda oyunu bitirdik.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。